Mor renk. Lavanta tarlalarına hiç baktın mı? Rüzgarda dalgalanan o güzel çiçeklerin hepsi mor renkte parlar. Mor, ara renklerden biridir. Kırmızı renk ve mavi renk karışınca mor renk ortaya çıkar. Mor renk gizemli, sakin ve zarif bir renktir. Doğada lavanta çiçeklerinde, üzüm tanelerinde ve bazı güzel kelebeklerde mor rengi görebilirsin. Mor renk bazen hayal gücünü, bazen de zarafeti anlatır. Menekşe, mor lahana, üzüm, leylak, pancar, patlıcan mor renktedir. Mor kalem, mor balon, mor çanta, mor toka. Kısacası mor renk doğada da, eşyalarımızda da karşımıza çıkan gizemli ve güzel bir renktir. Hoşça kalın.